Gö- göçeceğim amel ile. Yazılışı yedinci ayın on üçü iki bin yirmi. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Hemen videolarım gelsin size. Gurbet gurbet çalışırım. Eve lokmayı taşırım. Herkesiyle paylaşırım. Göçeceğim amel ile. Sırtımda taşı taşıdım. Yağmurda ve çamur, yağmur ve çamur demeden. Soğuk sıcakta çalıştım. Göçeceğim amel ile. Oğul karşılık veriyor. Kız da lafları sayıyor. Eş ise saygı duymuyor. Göçeceğim amel ile. Felek sende gö- çökertirsin. Cihanı ben, bedeni çökerttin. Dünyada ağlar gözlerim, göçeceğim amel ile. Ecel bana görünmeden, beni kabire vermeden, hakkınızı helal edin. Cemal Gökçe, saçını yolmadan.